Anne.
Mustafa'm, arslan oğlum.
Uykum var, sabah mı oldu?
Senin sabahın oğlum. Yüce Rabbim günü senin için doğuracak. Karanlık ve dipsiz kuyulardan çıkan Hazreti Yusuf misali çıkacaksın gün yüzüne. Sultan.
Gel Halime, yaklaş. Şehzademiz nasıl? Mustafa iyi değil mi?
Şükürler olsun hekimler bütün tedbirleri aldılar. Merak etmeyin, gözümden bile sakınıyorum.
Âlâ. Bu tılsımlı gömleği şehzademize giydir. Rabbim onu her türlü şerden, beladan korusun. Zira bundan böyle hanedanımızın tek umudu, tek istikbali o. Malum hünkârımızın vaziyeti iyi değil.
Allah'ım esirgesin sultanım. Lakin çiçeğin pençesinden kurtulanı ne duydum ne gördüm. Yazık. Böyleymiş kaderi hünkârımızın.
Birbirimizi kandırmaya lüzum yok Halime. Zerre kadar üzülmediğin aşikar. Gözlerinin nasıl parladığını görebiliyoruz. Valide Sultan olmak için yanıp tutuşuyorsun.
Peki siz sultanım? Siz niçin çağırttınız beni? Üzüntünüzü paylaşmak için değil herhalde. Kabul edelim ki siz de istemiyorsunuz Sultanahmet'i. Zira Handan ve Derviş kurduğunuz nizama çomak soktular. Öyle değil mi?
Belli ki sen de Handan'ın yolunda gideceksin. Bizi düşman belleyeceksin.
Benim hiç kimsenin yoluna ihtiyacım yok. Bu saraya geldiğim günden beri kendi yolumda ilerliyorum. Emin olun, bu yine böyle olacak.
Eteklerinde nice taşlar olduğu malum. Lakin bunları şimdi dökmenin vakti değil Halime. Sen akıllı hatunsun. Evladının sulh içinde tahta çıkması için ne yapman gerektiğini bilirsin.
Elbette gün düşmanlık günü değil sultanım. Mazi mazide kaldı. Ben her daim istikbale bakarım. Mühim olan şehzademdir. Onun selameti için ne gerekiyorsa yaparım.
Bize biat edeceksin. İtaat edeceksin Halime. Handan gibi burnunun dikine gitmeyeceksin. Aksi takdirde evladının tahta çıkışını göremezsin.
Şehzadem selametle tahta çıksın da benim başka bir arzum yok.
Merakımı bağışlayın sultanım. Neler oldu? Çok uzun kaldınız içeride.
Safiye Sultanımız dizginleri elinde tutmak istiyor. Başına geleceklerin farkında. Ben valide sultan olduğum gün o bu saraydan sürülecek. Ve emin ol, sefalet içinde can verecek.
Vaziyeti nedir hünkârımızın? Hekimler bir şey dedi mi?
Korkmayın sultanım, içiniz rahat olsun. İyileşme emaresi yok.
Dairene git Handan. Uyu dinlen. Zira vaziyetini iyi görmüyorum. Hasta düşeceksin.
Sizse maşallah çok metinsiniz. Gücünüz kuvvetiniz yerinde. Daha şimdiden aslanımı gömmüş, müşaverelere başlamışsınız.
Halime'yi söylüyorsan şehzademizi hastalıktan koruması için ikaz ettik sadece.
İkimiz de hakikati biliyoruz sultan. Halime ile ne konuştuğunuz malum. Şehzadeyi tahta çıkarmak için pazarlık yaptınız. Zira vaktiyle benimle de yapmıştınız.
Keşke o gün sözlerimize kulak verseydin de yüzümüze karşı tamam deyip arkamızdan iş çevirmeseydin.
Belki Halime dinler sizi. Birlikte huzur içinde yaşarsınız. Dua ediyorum Rabbime. Aslanım iyileşir de sevinciniz kursağınızda kalır inşallah.
Ben dışarı çıkmak istiyorum. Çok sıkıldım. Oyun oynayacağım.
Olmaz şehzadem, yasak. İşimiz bitsin birlikte oynarız.
Mustafa, pek yakıştı. Yakında tahta çıkacaksın. Yedi iklimin padişahı olacaksın.
Abim gibi mi?
Abin gibi. Sen daha kudretli bir hükümdar olacaksın inşallah.
Padişah olunca ağalar ne dersem yapacak mı?
Ağlar kimmiş Mustafa? Bütün cihan önümüzde diz çökecek. Değil mi validem?
Abime ne olacak peki? Ona da ilaç ver anne, ölmesin.
Allah'ım esirgesin. Onca yıl sonra nihayet bizim de yüzümüz gülecek sultanım.
Az kaldı Menekşe. Yakında evladım tahta çıkacak. Ve ben alemin gördüğü en kudretli valide sultan olacağım. Cihana hükmedeceğim. Dilrubam hep yanımda olacak. Sen de öyle Menekşe. Baş haznedarım yapacağım seni.
Paşalarım, neyleyelim ki hünkârımızın sıhhati her gün daha kötüye gidiyor. Asker vaziyeti öğrenirse isyana kalkışır. Hadiselerin önünü alamayız.
Emriniz nedir sultanım?
Bir an evvel Şehzade Mustafa'nın tahta çıkması icap eder.
Emri hak vuku bulmadan zinhar olmaz sultanım. Asker hünkârımızın cenazesini görmek ister.
İcap ederse sizin cenazenizi kullanırız Hafız Paşa. Tabutu açıp bakacak değiller ya.
Siz en iyisini bilirsiniz sultanım. Lakin beklemekte fayda görüyorum.
Bekleyeceğiz Sarıkçı Paşa. Lakin isyanın kokusunu aldığımız an Şehzade Mustafa tahta çıkmalı. O güne kadar da eski sarayda kalmalı. Maazallah, o bizim göz bebeğimiz. En iyi şekilde korumak icap eder.
Halime Sultan pek sevinmiştir bu işe.
Hem de nasıl? Gözlerindeki kini, öfkeyi görmemek için aptal olmak lazım. Mühürü alır almaz ilk icraatının bizi sürmek olacağından hiç şüphem yok. Bu yüzden Halime Sultan'dan bir an evvel kurtulmak zorundayız.